Bundan yıllar yıllar önce Eray Can Özkenar vefat ettikten sonra ebonivon hiçbir şekilde bunun yokluğuna alışamadı. Arkadaşını ne kadar çok sevse de her gün onu düzenli olarak yayınlarında aradı. Onun gittiğini kabullenemeyen tek kişi oydu. Bonesaurus, Hobbitemo ve diğer çocukların hepsi kabullenirken o hala daha bir ihtimalde olsun arayabilir dedi. Ama bir kere bile telefon açılmadı. Arkadaşlar Eray galiba açmıyor telefonu. Müsait değil, bilmiyorum. Yani herhalde müsait değil diye açmıyordur ya. Ben de Eray'ın yanına gideceğim. Belki gider telefonumu açar. Açar büyük ihtimal ya. Açar. Açar değil mi? O günün arkasından Ebonivon da dostuyla birlikte gittiği zaman ölümünü kabullenememişiyle birlikte yayınlardan vazgeçti. Ve ardından değerli chat'i de nereye gittiğini iki kişinin de merak ediyordu. Anasının amcığına diye yorumladım senaryoyu. Acaba doğru mu ki? Bilemem ki.